Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kolay uçak yapma tekniğini göstereceğim. Bu teknik bir tek bizde var. Yani ben kimsede görmedim. Böyle iki kere iki şeyi de katlıyorsunuz. Sonra üstüne katlıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Sonra üç kere böyle yapacağız. Bir daha yapıyoruz. Sonra bir daha yapıyoruz. Neden? Daha uzağa uçsun ve daha iyi uçsun diye. İnce yapıyoruz. Sonra buraya aynı şekilde bir daha. Dur, olmadı. İki oldu değil mi? Bak şöyle. Arkadaşlar böyle oluyor. Şimdi böyle tutuyoruz. Oraya çek.
Oraya gitti.
Yanlış yaptım. Bir daha.
Oraya gidecekti ama oraya gitti.
Yok, ben yanlış yaptım. Gel. Bence uçuyor.
Ya.
Ama diğer normal taktik daha iyi tabi. Çünkü bu garip, <laughs> bilmiyorum. Neyse, abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.